Kordon boyu seyrine düştü. Titret efem vur dizin üste. Boncuk gibi alnına düştü. Parlar tenin ter gözün üste. Kordon boyu seyrine düştü. Titret efem vur dizin üste. Boncuk gibi alnına düştü. Parlar tenin ter gözün üste. Hey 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 hey. Efem, efem, Çakır efem, kılıcı şakır efem. Seni gören kızlarda mecal mi kalır efem? Bak yine Modern Folk üçlüsünden yapıştırdık ya la eseri. Böyle musikiye başlıyorum ki, musikiyle başlıyorum ki videolara böyle moralimiz olsun. Musikisiz olur mu la? Musiki ruhun gıdasıdır. Hemen tamam la, kes dediğinizi duydum. Arkadaşlar kısa hatırlatmalarımızı yine yapalım. Neydi? Banlağını çalıştırın. Beğenilere çokun abi. Çödürü çödürü ver la. Ne? Beğeni bedava bedava. Abonelik bedava. Yapıştır abi, abone ol. Bak öyle dışarıdan izliyoruz. Görüyorum. Gerçi abi her geçen gün böyle rekorlar kırıyor la. Bir bakıyorum böyle eski videolar falan. İslamiyet öncesi yardırıyorsunuz. Türk İslam yardırıyor. Hepsini görüyorum ha. Türk İslam yardırıyorsunuz. Süper süper. Ha, her geçen gün böyle rekordan rekora beni de motive ediyor. Biliyor musun bu durum? Ama yetersiz. Tabii yetersiz. Bunun dışında sevgili arkadaşlar bir de videolara bodozlama da dalmıyorduk biliyor musun değil mi? Ne yapıyorduk lan? Oynatma listelerine dalıyor. Orada hepsini 2026'ya göre güncelledim ya. Yüzlerce soru göreceksiniz sevgili arkadaşlar orada. Hepsini ben soruları şöyle açıklamam ha. Benim konu anlatımlı gibidir soru çözümüm. Hani öyle diyor ya. A seçeneği A olduğu için A'dır. B olduğu için B'dir. Böyle 10 dakikada güle güle la gel. Öğrenci hata yapmış ki B'yi işaretlemiş. Onu da açıklayacağım. Niye oraya gittin oğlum diye. Anladın? Öyle olur abi soru çözümü dediğim öyle tek tek bakacaksın. Benim de işime gelir. 5 dakikada bitirdim videoyu valla. Öyle olmuyor işte. Ben sizin için işimi biraz temiz titiz yapmaya çalışırım. Sevgili arkadaşlar tamam lan çok konuştum dediğinizi duydum. Geçiyorum geçiyorum. Bir de ne yaptım biliyor musunuz la? Bilgisayarı değiştirdim. Şeyini verdim. Neydi onun adı la? Çözünürlülük var ya, çözünürlülüğü yükselttim. İnşallah daha güzel çıkar ha. Kamerada bir şey falan böyle bir şeyler yazılar mazılar inşallah daha güzel çıkar. Neyse çok konuştum tamam dedim. Duydum duydum. 17. yüzyılda Anadolu'da çıkan Celali isyanlarının yarattığı sonuçlar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Bir kere Celali isyanlarını gördüğün anda aklına ne geleceğiydi la? Tımar sistemi. Tımar sisteminin ne yapması? Kayışı koparması hacı. Anladın? Ne zaman ortaya çıktıydı? İlk 1519 neydi? Yavuz Sultan Selim Han zamanında Bozoklu Şeyh Celal. Ama en büyüğü bak orada yayında sordum hemen Bozoklu Şeyh Celal diye atlamışsınız Hacı o Meydan Savaşı'nda.
İlk büyük Celali isyan Kara Yazıcı'dır. MEB bilgisi olduğu için sordum arkadaşlar. Sen gidip de Bozoklu Şeyh Celal o kısa la böyle kibrit şey gibi alevi gibi yandı söndü. Ama ilk büyük çaplı Kara Yazıcı hadisesi sorular geldiğince anlatacağız. Bir kere arkadaşlar ne olur biliyor musunuz? Köyden kente göçler hızlanırlar. Buna büyük kaçkın derler. Unutmayın. Kaçmak kaç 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 kaç. Heh, kaçıyor herifler. Yahu tımar sistemi kayışı koparmış, üretim düşmüş. Adam karnını doyuramıyor. Millet aç aç. Ne yapsın adam? Ne yapsın? La giderim en azından şehirde kapıcılık mapıcılık bulurum. He, apartman görevlisi diyorlar şimdilerde biliyorsun. Orada karnımı doyururum abi. Benim de var dedim ya 9 dönümlük bir yer ekmiyorum la. Niye? Gelmiyor ki. Bir şey gelmiyor. Bakıyorum hesaplıyorum hesaplıyorum. Ula oğlum ya bir şey. Gerçi maydanoz ekeceğim. Oradan da şeyler göndereceğim ha. Videolar göndereceğim. Hocanız şeye dönüyor. Doğal hayat hacı. Doğal hayat. Geçenlerde Serdar Kılıç geldi biliyor musun? Ona da verdim şeyleri. Dedim abi dedim ne olur yap bizim reklamı da yap dedim. Serdar Kılıç'ı biliyor musunuz mu? Benim dayımın çok yakın arkadaşı. Bir sürü videoları var da ondan izin almadan yayınlamak istemiyorum. Yani izin verirse. Biliyor musun değil mi? Doğada ulak ulak. He. Çok anlaştık. Çok mütevazi bir insan. Çok. Gerçekten çok sevdim. Sen arkadaşım nereden nereye gittin diye dediğinizi duydum. Köyden kente göçler hızlanır. Adam ne yapsın? Anadolu'da güvenlik sorunu yaşanır. Tımar sistemi arkadaşlar ya Celaller her yerde. Kendine bir dağ seç Anadolu'da. Her dağın başında bir eşkıya öbeği var ya la. Hı? Herkes birbirini kesiyor ve size göstereceğim diye. Anladın? Ekonomi tarumar olmuş. Peki <coughs> halkın devlete olan güveni sarsılmaz mı abi? Düşünsene tımarlı sipahi tımar sistemini tarumar etmiş. He? Peki devletin toplumsal alanlarda ıslahatlara girişmesi. Bak bir de şuna dikkat edin, pardon şu kalsın. Doğuda ve batıda askeri başarılar azalır mı? Celal isyanlarının yarattığı sonuçlar. Sen şimdi düşünsene isyanı bir taraftan kuvvetini bölüyorsun. Kuvvetini böldüğünde Celal isyanlarını bastırmakla uğraşıyor bir takım komutanların ve askerlerin. Bir tarafta Safevi ile bir tarafta Avusturya ile kapışıyor hacı. O zaman ne olur? Askeri başarılar da azalır. Ordunu resmen bazı zamanlar üçe bölmüş oluyor la. Oğlum bize teke tek gelsenize la. Niye öyle 3 kişi 5 kişi geliyorsunuz oğlum? Erkeğe sen teke tek gel. Nihat Doğan öyle diyordu. Dün çok güzel bir laf söyledim. Bir yerde söylerim. Devletin toplumsal alanda ıslahatlara girişmesi. Abi ne toplumsal alanda ıslahat yaptı? Yönetim, maliye, yönetim yapmadı. Maliye yaptı, askeriye yaptı değil mi? İki ana konu vardı 17. yüzyılda. Yoksa toplumda ama şapka giydireyim şunlara, vay tekke zaviyeleri kapatayım, vay eğitelim millet mekteplerini açalım falan mı dediler? Geç. İki, yani cevap denize. Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyıldan itibaren Tımarlı Sipahilerin önemini kaybetmesi dünyadaki gelişmelere bağlı olarak yaşanmıştır diyen bir tarihçinin bu düşüncesini aşağıdakilerin hangisi doğrudan destekler niteliktedir? Şimdi bak, Tımarlı Sipahilerin önemini kaybetmesi dünyadaki gelişmeler. Bununla bağlantı kuracağız, doğru mu? İltizam sistemi seninle ilgili kaç kere anlattım. Bir daha anlattırmayın. Kabaca şunu söylüyoruz. Tımar sistemi bozuldu. Devletin nakit paraya ihtiyacı var. O yüzden vergi toplama hakkını bir bölgenin ne yapıyor abi? Bak mülkiyetini değil. Yine söylüyorum. Satışa çıkartıyor. En kodamanları giriyor zenginleri. En fazla parayı veren de kalıyor.
3 taksitte devleti onu ödüyor. Sonra köylünün tepesine biniyor o parayı çıkartabilmek için. Devlet nakit para ihtiyacını biraz olsun karşıladı mı? Evet. Tımar sistemi de karşılayamıyordu çünkü vergiyi kim alıyordu? Tımarlı sipahi. Onun karşılığında devlet ne istiyordu ondan? Cebelü asker yetiştir. Anladın? Peki arkadaşlar, İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesi bu bizi ekonomik anlamda ne yapar? Tarumar eder. Dünyadaki gelişmelere bağlı olarak diyoruz ya. Heh. Peki tımarlı sipahilerin biz askeri sistemin diyoruz tımar sisteminden çok. Onların önemini kaybetmesini istiyoruz. Bu bizi ekonomik anlamda etkiler. Doğru ama doğrudan destekleri arıyoruz. Daha doğrudanı var burada şıklar arasında. Avrupalı ülkeler arasında yeni kıtaların keşfedilmesi aynı şey. Neydi? Coğrafi keşifler. Kıtalar keşfedildi. Altın ve gümüş Avrupa'ya doğru yığılmaya başladı. Doğru, ekonomik anlamda mahveder. Biz askeri tımarlı sipahinin önemini kaybetmesini soruyoruz. Avrupa'da mezhep çatışmaları bizim işimize gelir. Mezhep çatışmaları, 30 yıl savaşları var. Protestanlık çıkıyor 1510'larda. Bunların hepsi işimize gelir. Çünkü Avrupa'da mezhep bütünlüğünün bozulması Osmanlı'nın her zaman işine yaramıştır. O yüzden Kanuni Protestanları destekledi ya. Katoliklere karşı asıl bizim düşmanımız Katolikler. Arkadaşlar tımarlı sipahi yani askeri sisteme dikkat edin. Devletler arası savaşlarda ateşli silahlar kullanılmaya başlanıyor. Bak senin Yeniçeri tüfek kullanıyor ama tımarlı sipahi eski usul doğuşuyor. Taş yok mu la taş diyor. Anladın? Şurada kaması var, kılıcı var. Onlarla doğuşuyor. Bir filmde görmüştüm ha. Onu öyle, bir öyle düşünün yani. Şimdi karşıda bir tüfekli bir adam var, silahlı bir adam var. Karşısına çıkıyor bir tane böyle ninja. Neydi la o? Neyse gelmedi aklıma filmin ismi. Şu hareketler yapıyor. 2 dakika, 3 dakika yani karşı tarafı korkutacak güya. Herif şöyle bakıyor, bakıyor, bakıyor diyor. Bam diye vuruyor adamı. Aynen işte o mesela. Hani şimdi İkinci Dünya Savaşı'nda Polonyalıların Ruslara Alman panzerlerine saldırdığını söylemiştim ya, hatırla. La oğlum atla gidilir mi lan tankın üstüne? Hepsini siliyorlar la 2-3 dakika içerisinde tarihe karıştırıyorlar. Devletler arası eski usul dövüşüyor tımarlı sipahiler. Dikkat. 16. yüzyıldan itibaren Amerikan altın gümüşün Avrupa'ya taşınması Osmanlı Devleti'nin mali durumunu olumsuz etkiliyor. <coughs> Arkadaşlar enflasyon daha. Bizde de var altın gümüş de değeri de düşecek abi. Onlar da bollaşıyor. Ve ülkede yaşanan altın ve gümüş kıtlığı devletin yeni ekonomik tedbirler almasını zorunlu kılıyor. Arkadaşlar bak kıtlık altın ve gümüşte bizde, onlarda bolluk. Coğrafi keşifler o yüzden bizi tarumar edecektir. Bence var ya Osmanlı Devleti'nin böyle duraklaması, gerilemesi en önemli başlangıcı coğrafi keşifler oldu. Peki yaşanan bu durum karşısında Osmanlı Devleti öncelikle aşağıdaki ekonomik politika hangisini uyguladı? Sen ne yaparsın? Böyle bir şeyin varsa, altın ve gümüş kıtlığı varsa eskiden atıyorum %20 sadece bakır koyuyordun ya paraya. %80 şey koyuyordun ya gümüş. Şimdi ne yapıyorsun abi? Delmeye başlayıp %70 atıyorum işte bakır, %30 sadece gümüş koyuyor. Anladın? Buna tağşiş denir. İlk yapacağı şey de sikke tağşişi yapmadır. Paranın değerini azaltıyor Hacı Hüsrev. He? Yeniçeriler de ne yapıyor demiştim. Bakıyor böyle %70'lik, %30 içinde %70 bakır var.
Bu nasıl parala istemez biz bunu diyor. Anladın? Ayaklanmaların bir nedeni de buydu. Ayarı düşük ödeniyordu. Peki denk bütçe. Abi yapılacak denk bütçe çalışmaları hazineden ama biz en öncelikliyi soruyoruz. İltizam sistemi yaygınlaşacak master degree ama öncelikliyi soruyoruz. Avarız vergisini artırma. Olağanüstü zamanlarda alınan vergi türleri bunlar biliyorsunuz. Artıracak ama daha çok savaşlarda. İç borçlanmaya gitme daha sonra olacak. İlk esham senetleriyle ortaya çıkar. Bizi Küçük Kaynarca'da patlatacaklar ya. Çeşme baskını falan. Küçük Kaynarca Anlaşması da en ağır koşullu anlaşma olacak ama 18. yüzyılı beklememiz lazım. Abi burada devletin yapacağı şey paranın değerini ne yapmaktır? Devalüasyon demek düşürmektir. Ümit Burnu'nun Hindistan deniz ticareti yolunun bulunması üzerine Osmanlı Devleti'nin gelir kaynakları azaldı. Evet. Buna karşı Osmanlı Devleti gelir kaynaklarını artırmak için ne yapar? Arkadaşlar kapitülasyonu yaygınlaştırır mısın sence? E tabii yani en azından sürümden kazanayım, anladın? Belediye, Hollanda'sı gel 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 bize bol bol. Wow, İngilizler gelin la diyoruz. Maalesef yapıyoruz bunu. Perişan olacağız ama. Peki arkadaşlar madem gelir kaynaklarının azaldı, yeni vergiler ortaya çıkartırsın, vergileri artırırsın, oranlarını alınan iki de olur. Peki kalyon tipi gemi üretimini hızlandırır mısın? Osmanlı Devleti gelir kaynakları azaldı diye. Kalyon tipi gemi bu daha çok neyle ilgili biliyor musun? Arkadaşlar net bir şey söyleyeyim mi? Girit. Girit adası 24 senede zar zor alınıyor ya. O saatten sonra seninkiler kadırgadan kalyona geçişi hızlandıracak. Biz şu kadırgayla kalyon arasındaki farkı anlatmıştık. Neydi o? Bilmem neydi. Hatırlıyor musun? Kadırga ince uzun insan gücüyle. Kalyon ne? Ver abi yelkenliği, versin rüzgar, pöfürük pöfürük git. Anladın? Kalyonlar ağır. Ama bu şeylerin de kadırgaların da bir şeyi var biliyor musunuz değil mi? Avantajı nedir? Hızlı hareket eder. Manevra kabiliyeti yüksek. Kalyon dönene kadar. Arkadaşlar tabii ki ilk ikisine başvuracaktır. Tamam. 1, 2 denizi. 17. yüzyılda Tımarlı Sipahiler. Niye bağırıyorsun lan? Tımarlı Sipahiler önemini kaybetmesi sonucu Anadolu'da gibi askeri gruplardan hangilerini bu şeyden önce testleri sırayla çözün arkadaşlar. Hepsini takır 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 adı üstünde konuyu kavratma testleri bunlar. Bundan önce anlatmıştım burada. Tımarlı Sipahiler önem kaybettikçe akıncılar zaten her zaman önemini korur. Arkadaşlar bu akıncılar ne yapar? Daha böyle sınır boylarındadırlar değil mi bunlar? Ne yapar mesela savaş yapılacak, meydan savaşı verilecek. Savaşın yeri belli. Giderler düşmandan bilgi toplarlar, meydana bakarlar, nerede savaşılır. Bununla ilgili bilgi getirirler, önden giderler. Delilerde de savaşlar. Delilerde savaşlarda en önde giderler. Onları biliyorum değil mi? Böyle korkusuz adamlar. Ya şeyde TRT'de dizisi vardı. Böyle kanatlı manatlı adamlar gördün değil mi? Böyle değişik makyajlı. Aa, psikopatlar düşünsene. İlk başta onlar gidiyor böyle. Adamlar moralini bozuyor. Hiç o bir şeyden korkmuyor herifler. Falan diye gidiyorum böyle bakıyor böyle düşman. Ne yapıyorsun sen arkadaşım? Manyak mısın falan diye bakıyor ya. Arkadaşlar olmaz. Sekbanlar ve Leventler ikisi de ücretli askerlerdir. Sancak Bey'i ne yapsın?
Tımar sistemi de kayışı koparmış. Tımar sipahilerin önemi kaybetti ya. Beyler beyi ne yapsın? Neden bulsun abi bu askeri? Diyorlar ki gelin lan maaş vereceğim ben size. Bodyguard olun bari. Anladın? Sekbanlar ve Leventler. O yüzden arkadaşlar bunun doğru yanıtı E olacaktır. Tımarlı sipahi. Bir de eğer Yeniçeriler deseydi onu da alırdık. Yeniçerilerin sayısı da artıyor. Anladın? Peki 6 Osmanlı Devleti'nde 2. Osmanlı döneminde yapılan Hotin Seferi başarısız oldu. Arkadaşlar Hotin kuşatması başarısız oldu ya. Seninki faturayı kime kesiyor? Yeniçerilere. Doğru. Çünkü Yeniçeriler disiplinsizlik gösteriyor Hotin kuşatmasını. Yalnız bu Hotin kuşatması var ya başarısız oluyor ama anlaşmada alıyor yola Hotin kalesini. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Genelde bizimkiler savaşta kazanıp masa başında veriyor ya. Burada ilk kez ne olmuş? Savaşta pek böyle başarılı olamadık ama masa başında Hotin'i aldık yala. Helal olsun 2. Osman'a. Yazık ama herkese ne dedi? Yeniçeri ocağını kaldıracağım dedi ya. Peki bunu kime söylemiş önce? Karısına. O da gitmiş babası Şeyhülislam babasına. Şeyhülislam gitmiş Yeniçeri ağasına. Yeniçeri ağası ne demiş? Bizi mi kaldıracağım? Tamam görüşürük demiş. Ocak onu ortadan kaldırmış. 4. Mehmet arkadaşlar 7 yaşında Osmanlı tarihinde en küçük yaşta başa geçen kişi Avcı Mehmet. Saray masraflarında artış yaşanırsa Tarhuncu'yu görevlendiriyor. 1623-1624 bir sene kalıyor ve denk bütçe çalışmalarını yapıyor. İlk kez denk bütçesi çalışmaları. Tarhuncu ile ilgili soru gelirse başka yerden gelmez. Unutmayın, başka yaptığı bir şey yok. Denk bütçe çalışmaları. Anladın? Denk bütçe çalışmalarını yapan Tarhuncu Ahmet Paşa 17. yüzyıl kimin zamanı? 4. Mehmet. Anladın? Çünkü saray masraflarına artış. Ne yapmış biliyor musun? Gitmiş saray masraflarına el atmış ya la. Bunları bundan sonra harcamayacağımız tasarruf yapıyor diye. Sen bunu mu yaptın? Hemen entrika var. He? Bizde öyledir ya genelde. Linç kültürü var şimdi de. Biliyorsun değil mi? Twitter'da linçliyorlar adamları. Hiç kimse kimseyi dinlemiyor artık, biliyor musunuz? Kimse kimseyi dinlemesini bırak. Karşıda ne söylerse onu kendine göre yontup alıyor beynine. Bu Güllü davasına çok net gördük onu. Peki denk bütçe çalışmalarını yapıyor. O yüzden A seçeneği olmuştur. Geç. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki devlet adamları hangisi yaşanan mali sıkıntılara karşı ıslahat yapılması konusunda düşünce bildirip girişimde bulunmamıştır? Arkadaşlar Koçi Bey çok önemli bir adam. 3 sene üst üste geldi dedim. Risale hazırlıyor 4. Murat'a. Ne yapması gerektiğini anlatıyor. Çok önemli bir adam. Unutmayın. Peki 17. yüzyıl yani. Bu konuda 17. yüzyıl, 17. yüzyıl biz başka bir şey arıyoruz. 17. yüzyılda yaşamış bir adam değil. Köprülü Mehmet Paşa 17. yüzyıl 4. Mehmet ve saraya şartlar öne sürüp başa geldi. Kuyucu Murat Paşa ne yaptı abi? Bir hatırlayın, Tiryaki Hasan Paşa ve Kuyucu Murat'ı gördüğün anda askeri alanda Celali isyanlarını o kadar sert bastırdılar ki. Peki Tarhuncu Ahmet Paşa 17. yüzyıl yine 4. Mehmet zamanı, biraz önceki sorusu geldi. İlk denk bütçe çalışmalarını yapan adamdır. Peki burada ne kaldı la geriye? Islahatlara ne diyor?
Söyle. Pede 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 karşı yapılması konusunda düşünüp bildirmemiştir diyor. Ha dur, yanıldık biz burada. Katip Çelebi yine risalesiyle ünlü değil mi? Ve coğrafyacı aynı zamanda abi. Ve ne yaptı? Devletin gidişatını yine raporlarla hazırladı. Burada arkadaşlar ıslahat yapılması diyoruz ya. Kuyucu Murat'ın öyle bir ıslahatı yok. Ne dedik biraz önce? Tiryaki Hasan Paşa, Kuyucu Murat. Bunların işlevi neydi abi? Osmanlı'da Celallerin tepesine binmek. Kuyucu Murat'ı ıslahatçı olarak düşünüyorsan o kadar öldürdüğü adamı yani ıslahat mı oluyor? Bir rivayete göre ki rakamlar biraz abartı arkadaşlar. 3 milyon kişiyi öldürdüğü söylenir. Yok, o kadar da değil. Yani 3 milyon kişiyi öldürdü ve ıslahat yaptı diyemem. Yani bu görüş bildirip de şey değil. Verilen görevi yaptı. 90 yaşında çaputla bağladılar ata. Bıngırı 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 mı? 90 yaşında adam psikolojisi ne olur? Ben yakında öleceğim, sen niye ölmüyorsun? Gençlik kıskanmaz mı? Bir dağıtıyor abi. Genelde ne yaparlar biliyor musun? İnsanlar alıp çengele. Neyse YouTube kızıyor bunlara. Bazı şeyleri söyleyemiyor. Mesela şey diyemiyor. Hı, yere düştü. Seli götürdü diyemiyor. Ne diyor? Kırmızı sıvı. Geç. Arkadaşlar 4. Murat dönemi ıslahatları kapsamında çalışmalarından hangileri yer almıştır? 4. Murat 17. yüzyılın en büyük Maraşali demişti İlber Ortaylı, unutma. Bir kere Yeniçeri Ocağı'nı herkes disiplin altına almaya çalışıyor abi. Anladın? Ocak sayımı falan değil ama disiplin altına almaya çalışıyorlar. İlmiye sınıfının nüfuzunu kırıyor ya la. Tarihte 4. Murat arkadaşlar Şeyhülislam öldürten ilk Osmanlı hükümdarı. Bak 2. Osman mesela Şeyhülislam'ın bazı yetkilerini aldı. Nüfuzunu kırmaya çalıştı ama bu öyle onunla durmadı. Gitti Şeyhülislam öldürdü ya la. Osmanlı'da ulema sınıfına öyle dokunamam hacı. Fetva falan gerekiyor. Öyle her babayın harcı değil. 4. Murat'a nasip olmuş. Peki devletin durumuyla Master Bibi, Koçi Bey, Katip Çelebi dedik ya biraz önceki soruda. Onlara Risale Layıha, afiyet olsun çay içiyor. Risale Layıha hazırlatmıştır. Hepeciyi girer yapıştır. <coughs> 9. Osmanlı Devleti'nde yaşanan aşağıdaki isyan hareketlerinden hangisi yapılan ıslahat çalışmalarına tepkilerin doğmasıyla doğrudan ilgilidir? Bak isyan görecek yapılan ıslahatlara söyle tepki duydukları için. Arkadaşlar suhte olmaz. Millet aç aç bu medrese öğrencisi. Yazık ne yapıyor? İş bulamıyor hacı. Günümüzde biraz çağrıştırıyor mu? Ne yapıyor adam? Dağlara çıkıyor. Celallerle beraber hareket ediyorlar hacı. Bak ne yapmışlar biliyor musun? Mesela bir zengini taşrada, köyde gözlerini kestiriyorlar. Biz bunu kaçırak demişler. Gençler kaldırıp zopalayıp cebindeki paraları alıp göndermişler. Eyalet isyanları arkadaşlar işte Efla, Boğdan'ı uzak mesela Tunus, Mısır buralarda, Habeş buralarda çıkan isyanlar. Bak bazıları ayrılmak istedi ama sakın milliyetçiliği getirmeyin. Çünkü 17. yüzyıl bu. Anladın mı? Eyalet isyanları. Milliyetçilik daha çıkmadı ki. 1789 Fransız ihtilali, anladın mı? Ulus devlet kurmak için ayaklandı eyaletler. Ayrılma var. Bazıları fazla imtiyaz ele geçirmeye çalışıyor. Ayrıcalık almaya çalışıyor. Peki arkadaşlar ıslahat çalışmaları dedik değil mi? Celali isyanları da doğrudan değil. Niye? Tımar sistemi bozulduğu için. En temeli oydu hatırla. Peki azınlık isyanları. Azınlık isyanları görüldük mü la? Daha henüz.
Fransız ihtilalinden sonra milliyetçilik fohur fohur dünyayı kaynatacak. Ondan sonra zıplamaya başlayacak. Osmanlı'ya karşı ayaklanan ilk Balkan ulusu hangisiydi? Milliyetçilik akımı etkisiyle zıplar. İlk bağımsızlığı kazanan hatırla Yunanlar. Arkadaşlar tabii ki Yeniçeriler. İki sınıfı unutmayın. Nerede ıslahat var, nerede bir yenilik var, ulema ile Yeniçeri zıplar hacı. Bu kadar basit. İstemez derler. Anladın? Yeniçeriler kazan kaldırma muhabbeti var ya. Ulema da hep arkadan ne yapıyor? Sizi kaldıracaklar diyor. Ver kış kış. Hani böyle eltiler olur ya. Eltiler mi yaparlar genelde? Sen aklından şöyle düşünüyorsun falan deyip kışkırtma. Geç. 10. Aşağıdaki hangisi 17. yüzyıl ıslahat hareketinin özellikleri arasında gösteremez? Bak genel sorular bunlar abi, KKT. Yani konuyu kavratmak için. Bir kere radikal çözümler üretemedi. O yüzden rejimi değiştirmen gerekiyor. Devrim yapman gerekiyor. Bu ıslahat böyle düzeltim çalışmaları. Anladın? Devrimle ıslahat arasında fark ne? Reform. Bak size çok güzel bir örnekle anlatayım mı? Böyle sabahın köründe bir tane tavuk döner düşün. Sağından solundan böyle etler fışkırmış, iğrenç görünüyor. Eline alırsın döner bıçağını, yakışıklı bir döner olur öğlene doğru. Anladın? Devrimle ne yaparsın biliyor musun? Ya da inkılap. Ne yapar? Tavuk döneri atar yerine et döneri getirirsin. Çok güzel örnek oldu. Arkadaşlar her alanda ıslahat yapılan 17. yüzyıl ıslahatı her alanda yönetim rejim var mı? Hukuk var mı? Yok. Peki zaman zaman baskı ve şiddet kullanılması kesinlikle var. Genel özellikler arasındadır. Her alanda ıslahat yapılmamıştır. Aha şu B şu anda çıktı. Halk tabanına inmedi hacı. Batı örnek alınmadı ya. 18. yüzyılda 1718 Paşa Rofçay'la çıktı. Değil mi? Batı örnek alındı. O zaman arkadaşlar her alanda ıslahat mıslahat. Ya ne hukuka dokunuyor, ne rejimi değiştirelim de halk yönetime katılsın. Onun için neyi bekleyeceğiz hacı biz? 19. yüzyıl. Geç. 17. yüzyıl ıslahat hareketi yapılmasının temel amacı Osmanlı Devleti'nin kanun dönemindeki gücüne ulaştırmak olmuştur. Hani biraz önceki bir şey, bundan önceki şeyde bir soru vardı ya. Neydi? Dirayetli dönemlere dönelim. Mesela aslında Koçi Bey var ya duraklamayı Kanuni'den başlatıyor Risalesinde. Rapor, layiha. Geçen 2 sene öncenin sorusu layihaya dikkat edin. Raporlara. Kafayı taktılar la Koçi Bey Katip Çelebi. Ya 4. Murat çekmiş bunları. Demiş ki ya şu devletin durumuyla ilgili bana rapor hazırlayın, ona göre davranayım. Islahatları yapacaksak bir program yapalım. Değil mi? Ve benden korkmayın, istedim, çekinmeden yazın demiş. Güzel. Osmanlı Devleti alanında ıslahat hareketinin daha çok hangi alanda yoğunlaştırılmasına yol açtı? Kanuni dönemindeki güç sahibi nedir? Rejim mi? Lakkat. Yönetim mi? Lakkat. Hukuk mu? Yok şeyi değiştireceğiz. Kadın erkek eşitliği sağlayacağız. Vay mirasta eşitlik, öyle bir şey var mı? Eğitim mi abi? Eğitim yapalım işte o ilkokulu zorunlu hale getirelim. Onun için daha 19. yüzyıl bekleyeceksin. Abi madem Kanuni'yi örnek alıyorsun, tabii ki adam attan inmedi ki lan seferler boyunca. O muhteşem yüzyılın ilk 3-5 bölümünü hatırlıyor musunuz mu? Kanuni haremden çıkmıyordu. Niye? Bizi daha tutmamıştı.
Savaş sahnesi çekebilmek için eşek gibi paraya ihtiyacım var. Tarih filmi, dizisi kolay mı abi? O kadar adamı çok böyle çarpıştıracağım, savaş yaptıracağım. O yüzden böyle belli bir şey geçtikten sonra baktık ki Kanuni sefere çıkmaya başladı. Reytingler iyi olduğu için. Askeri askeri. Geç. Osmanlı Devleti 17. yüzyılda Batı'yı örnek alarak ıslahatlara yönelmemiştir. Yok. Batı örnek alındı. Bu klasik abi. Bu ÖSYM kafayı takmıştı. Batı örnek alınmadı. 17. yüzyılda. Bu durum yaşanmasına aşağı hangisinin etkisinden söz edilemez? Arkadaşlar bir kere ulemanın tepkisinden çekiniyorlar abi. Batı olunca ilmiye sınıfı zıplıyor. Yeniçeriler de zıplıyor. Biz mi ortadan kaldıracaklar olsa. 1826 Vakayı Hayriye kadar Yeniçeri Ocağı Osmanlı'nın başına beladır. Peki arkadaşlar Avrupa'daki gelişmenin yakından takip edilmemesi, bundan söz edilebilir mi? Takip etmiyorlar ki, zaten dövüyorlar. Anladın mı? 17. yüzyılda arkadaşlar bakmayın siz duraklama dediğimizde. Osmanlı Devleti Bucaş'ı imzalıyor, batıdan geniş sınırlar. Osmanlı Ferhat Paşa'yı imzalıyor, doğudan geniş sınırlar. Anladın? Avrupa'daki gelişmelere şey durmuyor ki, tenezzül etmiyor ki. Şöyle bir soru sormuşlardı. Mağrur kelimesini bilemediği için yapamadı. Mağrur kibirli, mağdur değil bak. Kibirli bakıyordu abi dünyaya, eskiden böyle bakıyordu. Siz kimsiniz lan gavur diyordu. Ama 1718 dayak yiyince oluyor, neler oluyor bize, ne diyorsunuz lan falan olmaya başladı. Anladın? 1718 Pasarofça'ya kadar Batı'nın öyle bilim, teknik üstünlüğünü kabul etmiyoruz. Batı'da eskisi kadar olmasa da toprak kazancının sağlanması olabilir. Değil mi? Niye? Yani Bucaş dedik falan. Peki Batı karşısında siyasi ve ekonomik üstünlüğün sürdürülmesi var mı? Yok. Peki ha şunu geçmişiz. Askeri başarıların kısmen de devam etmesi dedim ya, Bucaş, Ferhat Paşa, Meşaleler Savaşı falan var abi. Yani dövmeyi başarıyoruz. Hotin kuşatması var. Değil mi? İleride mesela 18. Prut'ta falan bizimki ne yapacak? Moral kazanacak. Belki eski toprakları alırız diye. Peki arkadaşlar Batı karşısında siyasi ve ekonomik üstünlüğün sürdürülmesi var mı 17. yüzyılda? Hadi bakalım. İbrahim Paşa Antlaşması vardı ya 1533'te. Neydi? Avusturya Arşidükası bundan sonra Osmanlı sadrazamına eşit sayılacak. Onu şöyle bir diye bir ters çevir. 1606 oldu sana Zitvatoruk. Ne oldu? Avusturya Arşidükası bundan sonra Osmanlı padişahına eşit sayılacak. 1533 İbrahim Paşa'da ezdiydik Avrupa'yı ya da onu temsil eden Avusturya'yı. 1606 Zitvatoruk'ta mutakabiliyet oldu. Mütekabiliyet. Bu soru henüz gelmedi. Mütekabiliyet. Denklik. Yani artık sen üstünlüğünü ne yaptın abi? Kaybettin. Yani Batı karşısında siyasi ve ekonomik üstünlüğü yok artık 17. yüzyılda. Hatta Avusturya ne demiştik 1533 İbrahim Paşa'da? Her yıl vergi vereceğim. 1606'da o da kalkıyor. Zitvatoruk'ta. Artık Avusturya vergi ödemeyecek diyor. O yüzden bunun doğru yanıtı da nedir hacı? Batı niye örnek alarak ıslahatlara yönelmiyor? Bunun hani bu durum yaşanması aşağıdaki hangisinin etkisinden söz edilemez? Batı karşısında siyasi ve ekonomik üstünlüğün sürdürülmesi diye bir şey yok. Çünkü sürdürülmesi olayı Zitvatoruk 1606 ile bitmiştir. Sevgili arkadaşlar çay içiyoruz.
Kendinize iyi davranmadan önce ne diyorduk? Lütfen abone olunuz. Etrafa bildiriniz. Şapkalı bir adam var böyle uzun uzun her şeyi açıklayarak anlatıyor deyiniz. Reklam yapın azıcık. Bir de barnaklarınızı korkak korkak alıştırmayın. Yapıştır beğenilere. Bir de ne demiştim? Bildirim zillerini açın ki benim video gönderdi. Aa şapkalı bir daha video göndermiş deyip yapıştırın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Artık videolarımız daha çözünürlüğü yüksek olarak gelecek. Paraya kıydık hacı. Görüşmek üzere arkadaşlar.